Bugün sizler birlikte e, e, kafam gitti oraya. E, Brawl Stars arkadaşlar. Birazdan bunu oynayacağım. Benim arkadaşımla konuşmam gerek. Evet arkadaşlar, geldik. Evet. Başla. Bunu. Arkadaşlar, ben direkt yirmi verip hemen bitirmek istemiyorum. Okey dedi ve beş tane girelim biz hemen arkadaşlar. Arkadaşlar, bu arada yeni haberler geldi. Yani yeni karakterin şeklini gösterdiler aslında. Bana göre Rico'ya benzemiş hafif. Sadece böyle kafası yumurtaya benziyor o kadar. Yani Sprout'la şeyin birleşimi gibi Rico'nun. Abi ben bir taneye bile değinemedim. Göremedim hatta. Hah, gördüm yani. Parmağım yüzünden de göremiyorum. Siz sadece görebilirsiniz belki orada. Bam. O ulti doldurana kadar Nita ya. Tara bile daha hızlı dolduruyor. Bak ne kadar olacak? O kadar az doluyor ki yani. Ben daha ultimin yarısını zor doldurdum. O daha boss yeni geliyor. Ben de dedim bizde Brock mu vardı, ben mi görmedim? O da benim o Ulti doldurmak. Yok, şey yok. Boss'ta açacağım ayıyı arkadaşlar. Zaten tekrardan doldurur ultide. Zaten şeyimiz de var. Aksesuar. onuncu dalga ikinci dakikada geldi.
Ya duvarları kırmasaydık ya çok iyi olurdu. Daha çok olurdu. Bakın şu üç duvar kırılmasa çok güzel olacak. Şurası kırılabilir. Zaten buralara en çok koruyor. Aha, hayır. İlk darbe, ilk darbe, ilk darbe. İkisi de öldü. Ama bu ne? Ben ayı çağırırım mecburum. Aha hem durdurduk hem de ayı yok oldu. Abi bir ulti doldurmama izin vermediniz. Şu an en azından doldurma. Gidin siz oynayın. Ses bayağı yüksekmiş. Yeni fark ettim. Abi yemin ederim. <laughs> Burada tek başına kalmış. Bu duvarı da yıkıyorlar. Buradan zor geçiliyor. Anam, anam, anam. Siz. Şu yumruk atanların bayağı canı var ya. Abi bu ne? Colt. Ne yapıyorsun? Siper al. Ay ne siper alı ya, koru. Ne diyorum ben ya? Ya abi bu Colt ne yapıyor? Deli. Robotun önüne atlasana. Yok abi biz bu Colt'la hayatta zaten kazanamazdık. Tamam. Ee, neden gitti? Ha, oyundan çıktı o yüzden. Hızlı. Bir de odayım. Ben merhaba. Arkadaşlar yirmi tane mi verdi pek bilmiyorum. Çünkü arkadaşlar benim yirmi tane olmuştu. Sıfır tane mi var hatırlamıyorum ya.
Nita'yı e, son level yapmak bayağı iyi oldu arkadaşlar. Hele her şeyini maxladık, maxladık ya. Aşırı iyi oldu. Şimdi sıra arkadaşlar Shelly'de maxlamak. Çünkü sekizinci seviyeye atlamaya hazır arkadaşlar. Birkaç daha şey level atlatma puanı versek arkadaşlar. Hemen atlayabilir. Ya abi bildiğin keskin nişancı Piper. Öldürüyorsun mermisi tak. Ben yokum. Şimdi varım, kafam gözüküyor. Heh. Aha boss. Aha da boss. Zaten üç tane boss'a kadar dayanabiliriz bu aksesuarla. Yani üçünü de direkt ilk bosslarda kullanacağım. Tabii ayı gelirse. Ayı versus robot. Ayı versus robot. Robot. Anam. Anam yavaş yavaş. Ben öldürdüm. Değil mi? Çok büyük bir kill aldım. üç killsi. Sorucu pil. Yavaş kardeş yavaş. Senin kadar şey bile öldüremiyorsun ya. Gel lan bak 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 terbiyesiz. Vurma lan. Bak. Abi abi yapma. Abi. Ama canım azdı ki yoksa dayanırdım. Bücürüye. Keşke ulti alsaydım. Daha iyi olurdu. E, robot gelsin de artık. Aha geliyor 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 geliyor. Boss geliyor on dörtte. Arkadaşlar her yedi dalga sonra boss geliyor. yedinci dalgada boss. on dördüncü dalgada boss. yirmi birinci dalgada boss. Allahu Ekber. Aksesuar tekrardan geldin de ben seni şimdi kullanmayacağım ki. Aynen biriniz artık yardıma gelse.
Ay iki tane vurdun gittin lan. Allah'tan yavaşı daha şey kötü. Aslında Nita'nın ayısının şey neydi? Ee, can dolduranı alsaydım ve başka robotlara vursaydım. O da boss'ta vursaydı şu an boss gitmişti aslında bir bakıma. Tamam, bir salın. Bir salın bizi arka. Ben nereye ateş ediyorum? Kendi yerime ateş ediyorum ben. Ya abi be, beni nasıl... Yok yok kaybettik. Bak bu kodlar mal. Söyleyeyim. Arkadaşlar çekiliş hesabı yaptım. Başka karakter al. Başka önereyim. Sen ne al, ben başka karakter alayım. Ne oldu ya? E, tamam sen o yıldız... Aa ben birle gördüm abi. Başlayalım. beş lira oynayacağız en az. Aa keşke ben Pem alsaydım, buna sekiz bit verseydim. Ulan bana ne sıkıyor? Ben sen... Ya ben robotum diye hemen bana saldırıyor ya. İki saniyede nasıl doksan üç yaptın sen ya? Ya sen git. Bu bile kendi kendine daha hızlı kurur. Arkadaşlar biz hemen şunu yenip geliyoruz. Arkadaşlar süresi biteceği için böyle yapıyorum. Bu arada arkadaşlar söylemeyi unuttum. Ee, neydi? Ee, şey böyle yüzde on falan kaldı açacağım videoyu. Arkadaşlar açamadan hemen bitti. Tam on olacak olmuştu. Ben açmayı unuttum. Tamam arkadaşlar şimdi on sekiz bit alsın. Sen sekiz bit al. Ben pem. Tamam biz başlayalım. Arkadaşlar diyecektim. Zaten bitti. Arkadaşlar yapamıyoruz ki, hemen bitiyor. Tamam son tur. Arkadaşlar şimdi çekiliş hesabına geçip yapacağım. Oynayacağım bir tur.
Sizin bu çekiliş hesabından haberiniz var mıydı? Ben de Crow var ki neden satın alayım? Bir de bundan da çıkıyormuş bu kutu. Arkadaşlar bu hesabı çekilişle vereceğim. Kutular biriktireceğim arkadaşlar. Ne? Ne? He, ben üç yüz elli kupa değilim. Arkadaşlar hemen üç yüz elli kupa olup geliyorum. Arkadaşlar geldim. Ee, üç yüz kupa kasmadım. Direkt kardeşimin kardeşimin hesabından böyle girdim. Arkadaşlar biz hemen başlayalım. Tamam arkadaşlar, bir şey oldu geldi. Hemen başlamayalım. Bekleyin. Ah internet. Ah. Kardeşimde de çekmiyor. Umarım dayanırız arkadaşlar. Arkadaşlar arkadan arkadan kardeşim konuşuyor. Umarım sesi gelmiyordur. Arkadaşlar ben hemen geliyorum. Bir saniye arkadaşlar. Tamam arkadaşlar geldim. Hayır atmayacağım ultiyi. Ana bu saldırdı. Gittik. Da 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 da. Ana! Öldüm. Fark etmedim. Ya oğlum onu boss'ta alsaydım bari, ta dibimizde ya. Aslında ben de ultimi keşke alsaydım. Ama benim ultim hızlı dolabiliyor zaten. Brock deli salaklık yaptı. Da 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 da. Az önce kırmak istemedim duvarları, ben kırdım kendi başıma. Ana bu bana tek atar. Bu bana tek atar. Oha, içimden geçti mermi. Gördünüz mü? Ben neden şarkı söylüyorum? Oğlum yeter yeter, git git git. Da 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 da. Ama bu sana tek atacak.
Abi gitti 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 gitti. Anam, ben ulti attığımı zannettim. Hayır. Hayır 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 hayır. Hayır. Kaybettik. Zaten boss da geldi, zor da yendi. Tamam arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Şimdi biriktirdiğimiz kutuları açmaya ben gideyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldim. Şimdi kutuları hemen açalım. Şimdi arkadaşlar ilk ya da bununla açalım arkadaşlar. Çıkmadı. Ana şimdi oranlara bakacaktım aslında. Oranlar, oranlar, oranlar. Hayatta çıkmaz. Aa, destansı güzel. Ha, tamam. Ben iki tane kaldığını zannettim bir an. Arkadaşlar ben biriktirip biriktirip e, o, elmas bunu almayı düşünüyorum. Alabilirsem tabii. Çıkmadı arkadaşlar. Ee, olmadı yani, çıkartamadık. Bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Görüşmek üzere. Bay bay.